Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam.
Kız bu muydu aşko?
Evet, bunlar kırmızı limon.
O ne demek ya?
Valla bu ara tahammülüm çok zorlanıyor. Ama neyse ki sabırlı biriyim. Kız bu muydu aşko?
Gözlük mü taktım? Evet. Beni Feride sansınlar diye. Öyle her gözlük takan Feride olsaydı o. Zor ama kimse olamadı.
O zaman güçlü zayıfı ezecek. Size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.